Qiyana açık. First pick atma. First pick atma. Atma first pick. İşte bu. G G. Bu draft ne? Draft çok riskli duruyor. Ama win yani. Bizim draft daha iyi. Sadece ejder almak çok zor. Shen şampiyonu çok O P ya. Shen bilmiyorum. Dünyanın en O P şampiyonu gibi geliyor bana. Yüksek elo gelmiş. iki yüz L P'de stuck kaldım. Bir önerim var mı? Oynamaya devam et. Master Elo'daki herkes çok kötü. Challenger Elo'ya kadar herkes çok kötü kanka. Öyle düşünmen lazım. Challenger Elo'da bu oyunu oynamak için para alan insanlara karşı oynayana kadar herkes çok kötü. Ve oyunu oynamak için para alanların bazıları da çok kötü. Hepsi değil.
If only my entire family were not in the way.
Karşı support Neo aynen. Bu adam fena inter. Tamam, bu maça one v nine atmam lazım. Akciğeri ne zaman winlemeye başlıyoruz? LoL'ü bırakınca. Ben sigarayı bırakmıştım.
Place the privilege of being
Off season'da. iki bin, geçen yılın iki bin yirmi dördün sonu Aralık aylarında. Sonra L E C'ye girdim. Bootcamp'e gittim. Scrim atmaya başladık. İki hafta scrim attık. Dedim ben olmayacak böyle. Geri başlıyorum dedim. Ve hani şey değil, hani kötü örnek falan olmak istemiyorum. İçmeyin, içtirmeyin. LoL espor yaparken önceden içiyorsan, hani bir kere bağımlı olduysan sonrasında içiyorsun yani. Düşük I Q belirtisi. Olabilir kanki yani I Q'm düşük olabilir. Yalan yok. Bot lane'de bu matchup'ta ölüm sesleri geldi. Invade diyebilirim ya. Biraz dikkat etmem lazım. Elim D tuşunda.
So what they are thinking. Can't believe she's not a queen.
Üf, İstemiyorum oraya gitmek de. Bence Lee Sin botta. Adamlar Lee Sin bot gibi oynuyor.
There are levels to this competition.
Botta değilmiş. Beni de kesecek. Neden flash attı acaba?
Ugh.
<clears throat> Bota gitsem daha iyiydi ya. Adamların summoner'ı da yoktu sanırım. Win hala maç ya. Adam nedense top'a pathlemiş. Ben top'a pathleyeceğini hiç tahmin etmedim. Shen, Shen lane'ine pathlemiş.
So many enemies. What do you think her
Crab'in botta çıkmasını istiyoruz. <clears throat> Bakalım yüzde elliyi kazanacak mıyız?
Rock is so common.
Invade Mid dive için mi duruyor adam?
O çok kolay öldü adam ya sanki. Bu da mute'layalım. Çok konuşan bir eleman. Aatrox da move'layacak. Burası ne kötü belli değil.
Do not
Trap istediğimiz gibi botta çıktı ama alabileceğiz mi bunu acaba? Zayıf oynanıyor oyun valla şu an.
Some wait their turn.
Ekranımda hoş şeyler görmüyorum. Adamların bot dive'ı da var. Base attığımda adamların top'a invade'i de olacak. Boğuluyorum.
Commanding just one element must be quite dull.
Tamam, bayağı iyi. Şu an invade yemezsem çok iyi olan şey. Maç hala iyi ya. Smolder biraz korkutucu. Smolder dışında outscale ediyoruz adamları. Mid dive yiyecek.
You forgot to bow.
Adamlar swap atmış. Bu bizim için iyi olması lazım kağıt üstünde. Ve botu dive'lamamız gerekiyor bu senaryoda. Adam sanki top bot side camp'lerini almadan gitti oraya bu arada.
I love
Bayağı bir şey alabilirim belki. Bot dive ama adamın itemlara bağlı.
Of course I've mastered fire. I just don't like to show up. Freeze them in their place. For crush.
Devam devam. Ulti atacak. Ulti bakıyor en azından. Aa, kötü oynadım. Shen ultisini alırsak bile worth de. Atmadı ulti. Güzel. Bu olan olaylar çok iyi bizim için. Adamlar top'ı dive'ladı da çok bir şey alamadı karşılığında.
Perfect place to dispose.
Oyun daha bitmedi ya. Birkaç tane daha böyle fight atmamız gerekiyor oyunun bitmesi için. Sıkıntı şu. Ben adamları tek atıyorum. Ama elimden tutması gerekiyor Alistar'ın. Peşek atamıyorum. Tek yiyorum aynı zamanda da. Alistar benimle oynarsa backup play with me yazalım. Alistar benimle oynarsa taşırım maçı. Ama tek başıma taşıyamıyorum işte. Karşı şampiyonlardan dolayı. Red'i niye yemedik? Elise gelecekti. Yiyemezdim.
Four.
Buraya gitmek istiyorum ama iyi mi pek emin değilim.
Oh, look at you.
Hayali Lee Sin Q'larını dodge'lamam lazım.
Someone
An enemy has been slain.
These will grow afraid of my enemy. I'm getting hot. Where
Out.
Anything to die.
Outplay'lerim seni diyecektim de. Adam hile yaptı. Çok kötü değil ama. Boş boş bir kill aldı adam. Bütün camplerimi aldım zaten. Wave'i de aldım. yüz on üçü görünce garanti aldı, çarp attı. Aura'yı gördü kanka adam benim. Ben bununla uğraşmak istemiyorum dedi. Bizim Alistar'ı çok sorgulama. Ben o adamı izlememeye çalışıyorum. Elimden geldiğince.
Finish that, we cover
İyi gözüküyor.
They were mean! So the secrets of my enemies carry far.
Campleri almak istiyorum ya.
Rot is so common.
Bir daha gösterirse flash atacağım adamın kafasına.
Ah, this place could use recognize.
Base atabilirim değil mi? Atarım. Worth mi bilmiyorum ya. Yani adam kaybediyor biraz. Çok kötü değil de.
Entire company.
Şu an herkesi tek atıyorum.
My enemies that is what
Lee Sin hariç. Lee Sin Shen. Top kuleyi bırakmamız lazım.
do.
Serpent kaçtan alayım kanka? Emin olamadım. üçten mi alsam yoksa dörtten mi, Serylda ya da Edge of Night'tan sonra mı alsam emin olamadım. Adam botu tipi attı.
Crush the enemy.
Nasıl yapabiliyor bunu? Uy. Adam da çok garip oynadı ya, bilmiyorum. Normal sanki bunu <laughs> kaçırmam. Bana normal geldi yani. Adamın oraya E atacağını tahmin ettiniz mi? Kuleyi koruyalım ya. İyi gözüküyor.
That's where we belong, in the dirt.
Elise bana E attığında çalı formunu alırsam ölmem. Aura. Aura tarımı yaptık. Base atarak. Artı kaç yazıldı Aura? Serpent'ı buradan alacağım ya. Direkt bittiği için. Serpent almasam büyük ihtimalle Edge of Night alırdım. Ama şu an tankları teklemeye uğraşmayacağım. Direkt Serylda alacağım. Ee, pardon Edge of Night alacağım. Serylda değil.
Adam ultimi bozdu ya. Şaka gibi vallahi. Mekanikler tel fena. Ulti tutarsa en kafanı. Az önceki pozisyon nasıl benim hatamdı kankam, açıklar mısın? Sinir tuzağı yapıyorsun sen ve ben bu sinir tuzağına düştüm. Az önceki pozisyon nasıl benim hatam olduğunu açıklayabilir misin?
The perfect.
Bu adam ne yapıyor burada ya? Tekliyorum adamı bir de yani.
They'll never see me coming.
Oynayışa bak. Oyun kasıyor gibi hissediyorum ya. F P S'im düşüyor sanırım o yüzden. Burayı oynamak istiyorum.
See, the land is
Redimi yemiş adam sanki. Kötü oynadık. G G. Bu maçta yirmi F F. İyiyiz ya bugün. İyi başladık. Niye yüklenmiyor? LoL client'ının kötülük. E M A bitince birkaç tane content düşüncem var. Görmek istediğiniz contentleri yazabilir misiniz? Benden ne görmek istersiniz? Bir aklımda şey var, Unranked'dan Challenger'a. Bir tane Riot hesabı var Unranked. Onu kasmayı düşünüyorum. Böyle şey bile olabilir. Daha önce yapan oldu mu böyle? Unranked'dan Challenger'a tek yayında. yirmi dört saatte falan. Düşük elo'da öğretici yapmam kanka. Ben koç değilim ya. Riot hesabı şey, e, fiziksel olarak imkansız ama Emerald'dan falan başlatıyor. Riot hesabı olduğu için. Daha önce hiç oynanmamış. Elo'su şişik bir tane Riot hesabım var. Emerald'dan başlatırsa yirmi dört saatte sıfırdan master olmak kolay. Ama clickbait biraz işte. T R'de oynamam ya. Abartmayın. Zed oynayalım bir tur.
Size evde kedi olmasının mentali nasıl rahatlattığından bahsetsem biraz. Ne diyorsunuz bu işe? Evde bir ev, evcil hayvan olunca direkt moral olarak çok yükseliyorsun yani bence. Eşim istiyor, ben istemiyorum, ikna et beni, hadi go. Yani LoL oynuyor musun, o önemli. Mesela LoL oynadıktan sonra mesela bir lose al- alıyorsun LoL'de diyelim. iki dakika içeri gidip kediyi sevince o lose'u unutuyorsun kanka yani. Olayı o. Makarası o. LoL oynamıyorsan çok gerek yok. Ama LoL oynuyorsan gerekli. Talon Jungle. Tonge gelmiş. Talon Jungle oynayan daha önce görmemiştim. Kim bu adam? Ad- adamın yazdığına bak. Flash attım.
The truth lies in darkness.
<laughs> Neyse adamlar bilmiyor. Çok değiştim Doğukan mesajı sinir tuzağı mı?
Brave the shadows, find the truth.
Buna smite atmıyoruz ya. Daha hızlı dönüyor sanki. Buna smite atmayınca.
Silence is weakness.
iki elli fena değil. üç saniye daha erken bitirebiliyorum. Talonlar genelde bota pet diyor ama bot crab'e gidersem alamayacağım.
No technique
O yüzden top crab'e gitmek daha mantıklı geliyor. Adamı kesebilir miyiz ya? Kesemeyiz. Top crab'i vermem umarım bu olaydan dolayı. Neyse bota petleyelim. Bir top lane dominasyonu söz konusu. Ekranımda.
Balance is a fool's master.
Bu mid lane için iyi olması lazım ama tekrar base atmak zorundayım. Crab yüzde ellisini de kaybettik. Hem bota açılmam lazım hem top side'ıma gitmem lazım. Boğuluyorum biraz oyunda.
Brave the shadows,
Şu an belki bot crab'i alabiliriz. Bot crab'i alırsam camplerime geç kalacağım. Kanka nasıl geleyim oraya ya? Campleri resetlemek daha mantıklı değil çünkü adam benden önce bot side'ına gidecek. Red'ini bile almayıp base atıp bota gidebilir. Normalde daha mantıklı ama bu senaryoda değil. Çünkü bak adamın beleş zamanı var. Bota top'a gank atmayı seçti boş zamanında. Kuşlardan başladığı için üçüncü kez golemini aldığında bir tane boş zamanı oluşuyor. Kırmızısının çıkmasına otuz saniye falan oluyor. O boş zamanında kırmızıyı almak yerine base atıp bot side'e giderse crab'i alıyor. O top gank, top dive'ı tahmin etmedim. Yalan yok. Adam oynadı gibi. Beni flame'liyor. Haklı da biraz. Bir impact koyamıyorum oyuna şu ana kadar. Ama impact koyabileceğim pozisyonlarda pek oluşmadı. Yalan yok. Şu an oluştu. Koyduk da. Tam buradan taşımam lazım oyunu. Oyunu kazandıracak hamleyi yaptık. Gitmeyeceğim. Gideceğim. Gitmeseydim keşke. Talon'a karşı ölmenin cezası. Bütün camplerimi yiyor adam. Supportumuz K C Akademi'nin supportu. Abi bu maç çok iyi oynamıyor adam. Bence. Kuşlarıma gidecek şimdi. Pyke bir v birde Smolder <laughs> kesecekti az, az önce. Golemleri almadı sanırım. Şu an gidiyor.
What I have done.
Adam golemlerimde sanki.
Ölüyüm ya. Ulti at bana. Pyke de çok hızlı geldi bu arada. Onu beklemiyordum. Ama Bard bana ulti atabilirdi ya. üç kişi üç kişiye artı bana ulti atabiliyordu adam. Kaçmak önemli değil. Orada üç kişiden bile E at- alabilirdim diye gördüm. Ve devamını oynayabilirlerdi. Yani çok daha iyi olurdu. O kesin hani kaçmam kaçmamam önemli değil. Öyle düşünmemen lazım. yüzde yüz daha iyi olurdu pozisyon. O güzel.
The truth is in darkness.
İstemiyorum gitmek. Gidiyorum yine de. Bunları yapamam. Bunları yapmak yerine campleri almak çok daha iyi. Başlarsam çünkü adam benim bot side camplerimi alacak.
The shadows. Balance weakness.
Bu adamı kesmeyi denesem mi ya?
No.
E kaçırdım. Zed'le bir ilk.
The shadows have enlightened me.
Weak side top kötü oldu da genel olarak iyi bir takas bizim için. üç yüz on gold. Worth mü? Buradan belki Rift'e de gidebilirim. Şu an bayağı iyi durumdayız. Bir blue lazım sadece. Eskiden bu küçükleri almıyordum. Ama çok büyük fark ediyor bu arada. Onu fark ettim. Basit bir şey bilmemem garip değil mi ya? Bilmiyordum mesela daha önce. Yani gerçekten bak. Sonra büyüdüm, küçükleri de almaya başladım. O tipi atmış adam. Ölmezsek kötü değil o kadar. Bu adam da öyle gözüküyor. Ne oğlum, Assassin's Creed mi oynuyorsun? İyi. Yine çok kötü bir takas değil, sadece kill veriyoruz.
The truth.
Bot kuleyi de alacaklar da.
Bunu alamayacağız ya. Adamlar bize... Adamlar iyi bir şey yapmadı. Outplay etti ama yani. İyi outplay ettiler. Yalan yok. Ve etmeye devam ediyorlar. Abi D vitamini takviyesi alıyor musun? Kanka alıyorum.
Is a fool's.
D vitamini ve magnezyum alıyorum. Başım dönüyor çünkü arada. Ve ayağa kalkınca. Ama ultileyebilirdim ya. Zayıf oynadık.
The truth lies in darkness.
Bu Blue'yu istiyorum. Ama aldım Blue'yu. Word.
Is the pulse of wisdom.
Buraya gitmeyeceğim ya. Riskli bence. Iy. Tahmin edemedim adamın Q'sunu. Zayıf bir E. Yine E kaçırdım. Ölüşüme bak ama böyle ölmemem lazım. Böyle ölmemin sebebi Smolder. Tonge insan gibi oynamadı maalesef. Ekko'ya E veremez orada. Ben yine ölmeyebilirdim. Ekko'yu kesip dönmemem gerekiyordu ulti ama Ekko'ya E vermesi ana sıkıntıydı. Ultimi kullanmama bile gerek yok Ekko'ya. Blue'uma gelme ya. Özür dilerim. Tamam. Adamın Rift'i var. Hayır, Rift base'i yok.
Do not fear the shrouded path.
Ölüyor muyum? Yok. Herkes gösterdi sanırım. Rek'Sai belki gelebilir de sanmıyorum yani. Neden buraya açılsın ki adam?
Sound. They follow the wrong master.
Elemanın gameplay'e bak.
Tradition is the court.
Helal. Karşı blue var mı ya? Varsa oynamak istiyorum da. Yetişiyorum ya. Ama yokmuş. Adamlar almış sanırım. Ölü mü? Kurtardı adam sanki. on altı level'ım ölüyor bence. Ölmüyor muydu? on altı level Zed'im. Ya böyle bir can tarzı bir şey kalacaktı ya da ölecekti. Bana ölür gibi geldi. on altı level olmamdan kaynaklı diyorum sadece ama. İyi. Kötü attık. G G. Güzel maçtı da çok dağınık maçtı böyle. Hiç. Tam solo queue maçıydı. Biraz daha stabil geçse ben çok daha iyi taşıyabilirdim bu maçı. Bard my bad yazdı bak. Oyunu dağınık yapan adam o zaten. Devam. Challenger olduk. Ama devam edelim basmaya.